İtalya birinci. Futbol Ligi'nin, Serie A, altıncı haftasında Milan, deplasmanda Juventus'la sıfır ila sıfır berabere kalarak liderliği Napoli'ye kaptırdı. Allianz Stadında oynanan karşılaşmada gol sesi çıkmayınca taraflar sahadan birer puanla ayrıldı. Kenan Yıldız altmış dokuz dakika süre aldı. Juventus forması giyen milli oyuncu Kenan Yıldız, altmış dokuz dakikada yerini Dusan Vlahovic bıraktı, Milan ikinciliğe geriledi. Bu sonuçla birlikte Juventus, ligdeki puanını on ikiye çıkartırdı ve milli araya dördüncü sırada girdi. Milan ise on üç puan ile haftayı liderin Napoli'nin iki puan gerisinde üçüncü sırada kapattı. Milli araya Napoli lider girdi. Günün diğer maçında Napoli, Diego Armando Maradona stadında ağırladığı Genoa'yı elli yedi dakikada Frank Anguissa ve yetmiş beşinci dakikada Rasmus Højlund'un golleriyle iki ila bir mağlup etti. Konuk ekibin tek golü ise otuz üçüncü dakikada Jeff Ekecheiter'dan geldi. Napoli, on beş puanla liderlik koltuğuna otururken Milan, on üç puanla üç sıraya geriledi. Juventus, on iki puanla beşinci, Genoa ise iki puanla on dokuz sırada yer alıyor.